Deliler Ordusu. Osmanlı'nın askeri bir sınıfı olan delilerin tarih sahnesine çıkışları 15. yüzyıla denk gelir. Zamanla ordunun önemli bir parçası haline gelen delilerin görevi sefere ordunun en önünde gitmek ve düşman saflarına hücum etmektir. İri cüsseleri ve ürkütücü kıyafetleri ile düşmana korku salarak arkalarından gelecek birliklerin işini kolaylaştıran deliler aynı zamanda esir aldıkları düşman askerlerinden orduları hakkında bilgi de ediniyordu. Bu birliğe deliler denmesinin sebebi ise akli dengelerinin bozuk olmasından değil, atılgan ve gözü pek olmalarındandır. Zaten deli kelimesi Osmanlı Türkçesinde akıl almayacak derecede cesur anlamında kullanılmaktaydı. 1828-1829 Osmanlı-Rus Savaşı'ndaki gözlemlerini aktaran İngiliz Sir Slade, delilerin Ruslarla adeta spor yaparak çarpıştığını, Rus siperlerinin dibine kadar sokulup Rus süvarilerine laf atıp onları kızdırdığını ve eğitimli atları ile Rus piyade saflarını nasıl paramparça ettiğini anlatır. Bir efsane haline gelen birlik ile ilgili Venedikli yazar Vecellio, öylesine cesur hareket ederlerdi ki insanları gölgelerinin bile öldürücü olduğuna inandırmışlardı şeklinde bahsettiği Deliler Ordusu hiç kuşkusuz üç kıtaya hükmeden Osmanlı Devleti'nin en önemli askeri birliklerinden birisiydi. Bu ocağa girmek isteyenlerin savaşlara katılması, orada silah kullanma atikliğini göstermesi ve en az 9-10 tane düşman süvarisini öldürmesi şarttı. Kıyafetleri aslan, kaplan ve tilki postundan, şalvarları ise ayı ya da kurt derisindendi. Başlarına pars ya da benekli sırtlan derisinden yapılmış tüylü bir miğfer, ayaklarına ise serhatlik denen sivri burunlu mahmuzlu bir çizme giyerlerdi. Deliler silah olarak eğri pala, kalkan, mızrak ve bozdoğan kullanırdı. Deliler kalkanlarını daha korkutucu olması için kuş tüyleriyle süslerlerdi. Delilerin en önemli silahlarından birisi ise hiç kuşkusuz elleriydi. Rivayetlere göre meşhur Osmanlı tokadının kahramanları bu askerlerdi. Deliler düşmanı silahsızken de kolayca yere serebilmek için ıslak mermeri tokatlayarak ellerini geliştiriyordu. Bu tokadı yiyen düşmanın ya boynu kırılırdı ya da düşman beyin travması geçirerek ölürdü. Görüntü olarak da korku salması için ön dişleri çekilen delilerin ayrıca kafaları kazıtılırdı. Vücutlarının tamamı hayvan postu ile kaplıydı ve zırh taşımıyorlardı. Zırh taşımamalarının sebebi ise vücutlarında oluşan yaraların bile korkutucu olmasındandı. Ayrıca zırh olmadan daha hızlı hareket ediyorlardı. Savaşlara, efsane hücumları, kıyafetleri ve korkunç görünüşleriyle adlarını yazdıran deliler 19. yüzyıldan itibaren tarih sahnesinden çekilmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.